Bazı kazalar saniyeler sürer ama etkisi bir ömür boyu devam eder. Yıl 2020, Formula 1 Bahreyn Grand Prix'sinin ilk turu. Starttan sadece birkaç saniye sonra Romain yüksek hızda kontrolünü kaybetti. Aracı bariyerlere çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil ikiye ayrıldı ve pist bir anda alevler içinde kaldı. Herkes aynı şeyi düşünüyordu. Bu kazadan sağ çıkması tamamen imkansız. Grosjean'ın aracı yaklaşık 220 km hızla bariyerlere girmişti. Yakıt alev almıştı. Ama modern Formula 1 güvenliği tam da bu anlar için tasarlanmıştı. Halo sistemi Grosjean'in kokpitini korudu. Halo sistemi Formula 1 araçlarında pilotun başını korumak için tasarlanmış, kokpitin üstünde bulunan titanyum bir güvenlik çerçevesidir. 2018 yılından itibaren Formula 1'de zorunlu hale getirilmiştir. Halo'nun amacı çok net. Pilotun kafasına gelecek büyük darbeleri engellemek. Halo sistemi yaklaşık 12 tonluk dikey yüke dayanacak şekilde test edilir. Uçak sınıfı titanyumdan üretilir. Çarpma anında enerjiyi şasiye dağıtır. Yani tek başına bir parça değil, aracın hayatta kalma hücresinin bir uzantısıdır. Aracın hücresi parçalanamadı ve en önemlisi Grosjean bilincini kaybetmemişti. Yaklaşık 28 saniye boyunca alevlerin içindeydi. Sonunda kendi başına araçtan çıkmayı başardı. Pist kenarında belirdiğinde dünya ekran başında nefesini tuttu. Grosjean hastaneye kaldırıldı. Teşhis şaşırtıcıydı. Hayati tehlike yoktu. Sadece ellerinde yanıklar vardı. Doktorlara göre bu modern motor sporları tarihinin en büyük mucizelerinden biriydi. Bu kaza Formula 1'de güvenliğin ne kadar ilerlediğini gösterdi. Yıllarca eleştirilen Halo sistemi o gün bir hayat kurtardı. Romain yarışmaya devam edemedi ama pistten kendi ayaklarıyla çıkan bir adam olarak tarihe geçti. Bu hikaye bir kazanın hikayesi değil, bu mühendisliğin, güvenliğin ve insan iradesinin birleştiği nadir anlardan biri ve Formula 1 tarihinde zamanın durduğu anlardan biri olarak hatırlanacak.